Oo, çok güzel, kucağıma düşecek. Can çekeceğim. İkinci yetenek. Yeniden ikinci yetenek. Şimdi ikinci yeteneği sıfırlamak gerçekten çok önemli. Flash atacağım üstüne doğru. Yoksa kesemeyecektim flash'ı atmasam. Çok güzel. Pazara doğru yol aldık bir an adeta. Ah, Gengar ulti bastı. Can çekmeyi deneyeceğim. Can çekmeyi deneyeceğim. Mükemmel can çekiyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. <laughs> Şampiyon neler yapıyor gençler. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben AdeBayer gençler. Gördüğünüz gibi bir günde iki tane Pokemon videosuyla karşınızdayım. Patron adeta çıldırdı. Şundan biraz XP çalabilirsem mükemmel olacak ve oldu da. Gençler söz verdiğim gibi Tsareena'nın bu sefer mükemmel can çeken, sürekli hayatta kalan build ile karşınızdayım. Yine ormanda oynuyorum. Bu build aslında karşıda çok fazla tank varsa gerçekten işe yarıyor. Daha fazla savaş içinde kalabiliyorsunuz tıpkı bir tank gibi. Fakat karşıda şu an yani tüm şampiyonlar karşıdaki jungle'a girebilecek şampiyonlar. Neredeyse hiç tank yok. Hatta tank yok karşıda. Yani Venusaur'u tanktan saymayız. Muhtemelen tank kasmaz yani. Şöyle üstte bir hızlı gank atayım. Sonra full alta oynamayı planlıyorum. Geldim geldim geldim. O Scorbunny'yi bir yakalarsak şöyle ikinci yeteneğimi gençler geliştirdiğimde göreceksiniz. O kadar güzel can çekiyor ki inanamayacaksınız ve Triple Axel'ımız geldi. Triple Axel attığımızda geriye 3 kere vuracak şekilde atılıyor. Bu arada altta çok güzel bir kill var benim için. Flash'ımı koyacağım Gengar'a. Ama kaçmış herhalde ya. Bakın şimdi ilk yeteneğimi attığımda nasıl can topladığımı görüyorsunuz. Ve ilk yeteneği attıktan sonra gençler düz vuruşlarımız saldırı hızı kazanıyor. Bu gerçekten çok önemli. Birazdan siz de zaten oyun ilerledikçe anlayacaksınız önemini. Kanka bana bir dokunmasana ya. Bir skor basayım. Sen ölmeyi hak ettin de neyse ben kaçıyorum buradan. Kanka sal orayı, sal. Mamos sal kanka. Gelemem oraya ama. Oyundan düşmek istemiyorum Mamos falan. Oraya hiçbir şey yapamam. Kankeito. Burayı da aldık. Bu sefer Trop Kick atacağım. Full farklı yeteneklerden gidiyorum. Trop Kick'te rakibe yine hem vurduğunuzda kalkan kazandırıyor size. Hem de güzel bir hasar veriyor. Şuradan hızı alıp üstte hızlı bir gank atalım. Ya da şuradan biraz can toparlayalım. Gençler bakın ilk yeteneği attıktan sonraki düz vuruşlarınızın hızlanması ne kadar önemli fark ediyorsunuzdur. Skor bastırmayacak bana hiçbir yerden ya. Ben ormanıma devam edeyim de hızlı kasayım. Ondan sonra rakipleri bezdire bezdire yeneriz. Altta bayağı eziliyor bizim Mamoswine çünkü AFK'mız var. Zaten bu oyunda AFK o kadar büyük bir sorun ki sürekli AFK geliyor karşıya. Karşıya diyorum. Takıma da karşıya da geliyor yani. Çok güzel dondurdu. Helal olsun ya Mamoswine. Yemin ederim. Harbiden çok güzel oynadı çocuk.
Şöyle bakayım, killer bende mi kaldı? 3 tane killim var. Güzel güzel. Ben de adama fazla oynamak istiyorum. Şunu da çalayım şuradan. Boş boş dönmeyelim. Şunu da çalarsam çok iyi olacak. Eleman tek başına oynuyor ama gayet güzel oynadı orada. Üste geliyorum. Şu kaydırmazı çok yavaş ya. Arenadan sonra bayağı yavaş geldi bana. Onu bile fulllediğimi hatırlıyorum yani. Geldim oraya. Direkt ilk yetenekle girmek o kadar da mantıklı bir hareket değildi. Şu an <laughs> yaptıktan sonra fark ettim. Flash atmayacağım o kill için. Keşke atsaydık dedirttirecek herhalde. Hayır, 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 hayır. Sıkıntı yok. Altta Mamoswine şov yapıyor kardeşim. Sen nesin böyle ya? Çıldırtıyorsun beni. Şöyle can çekerek gireceğim. Flash'ıma da atacağım. Yoksa Absol bizi tekler. Oo, ölüyorum lan, ölüyorum lan. Çok güzel bir ittirdik oraya ama. Venusaur neredeyse bizi kesiyordu ya yeni oynanış şekilde. Eskiden yakın dövüşçü olarak oynuyordu. Çok güçlüydü Venusaur. Şu an bayağı uzakçı olarak oynanıyor ya. Yeni meta bu şekilde. Demek ki derken alttaki bari Dreadnought'u alalım ya. Üstte rakip hiçbir şey yaptırmadı bize. Canım biraz azalsın, ilk yeteneğimi öyle atacağım. Sen de almıyorsan ben atarım her türlü. Şu tarafa kaçayım da. Takım beni çok görmüyor. Neyse gel Dreadnought'a dalalım kanki, gel. Gel, elini bulaştırma o Gengar'a. Dönecek o, dönecek. Dayanamayacak, girecek sana biliyorum. Ben bunu oyalıyorum. Takım inşallah almayı başarır. Öleceğim burada. Alın şunu. Ultim geldi, ultim geldi. Ultimi basamadım. Ama Dreadnought'u aldık. Sıkıntı yok. Ya inşallah almışızdır ya. Aldık değil mi? Aldık, aldık. Gayet güzel. Ben ormanıma devam edeyim. Şu anda oyunda böyle gold kasma diye bir şey olmadığı için bakamıyorum ne kadar kastığıma. Fakat iyi bir durumda olduğumu düşünüyorum. Bu arada ikinci yeteneğim gerçekten çok güçlü şu anda. Daha plus yapmadığım halinde bile bakın şu çektiği kalkana baksanıza. Çok güzel. Şu an ölümsüz bir build'e doğru gidiyoruz. Bakın ilk yeteneğimi zaten plus yaptım. Birazdan göreceksiniz. Gel bakalım şöyle sen. Çok güzel. Bir daha çekeceğim canı. Hasara bak. Ultisini attı. Ben de ulti atayım ki can çekeyim. Ulti de can çekiyor benim. Şuraya da bir skor basayım. Çok güzel. Gerçi 1000 basmışız. Çok da güzel değil ama. Gel bakalım buraya. Oo, çok güzel. Kucağıma düşecek. Can çekeceğim. İkinci yetenek. Yeniden ikinci yetenek. Şimdi ikinci yeteneği sıfırlamak gerçekten çok önemli. Flash atacağım üstüne doğru. Yoksa kesemeyecektim flash'ı atmasam. Çünkü hareket hızı gerçekten artıyor. Cinderace ulti attıktan sonra sürekli kitelayıp kitelayıp kaçacaktı gençler. Orada o flash'ı atmamız çok önemliydi. Şimdi üstte 3 tane bar var görüyorsunuz. Bu her rakip kestiğinizde, pardon, her yetenek attığınızda artıyor. Bakın şu anda 2 tane atabiliyorum yeteneğimi. Üstteki yeteneğiniz full ise 2 tane arda arda dash atabiliyorsunuz. İkinci yeteneği de atabiliyorsunuz. İlkini de atabiliyorsunuz. Geldim buraya, bakın yeniden ikinci yeteneği atabileceğim. Bundan bahsediyordum işte. Bu arada bu çocuğu kestik yine. Çok güzel. Bir tane var, ben basayım be. 5 basacak. Neyse. Neyse. Şuraya bastırırlar mı bana acaba? Çok güzel. 18'de bastım. Bir önceki videoda fazla skor basamamıştım, Kill'e odaklandığım için. Ama bu videoda bayağı bir skor basacağım. Şöyle seni dodge'layayım geyik kardeş.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Biraz da keseyim yani, kusura bakmazsan. Bu arada bu build de aynı çünkü gençler Focus Band'den gelen dayanıklılık, ondan sonra Razor Claw'dan gelen düz vuruş gücü ve Scope Lens'ten gelen kritik oranı ve kritik hasar gerçekten şampiyonu mükemmel yapıyor. Zaten görüyorsunuz iki videodur. Bu arada maçları arda arda atıyorum ha. Hani arada hiçbir boşluk yok. İki maç arda arda attım. İkisinde de yani mükemmel video çıktığını düşünüyorum. O kadar güçlü bir şampiyon ve build şu anda. Sana bir ulti atayım ben ya reis. Çok güzel düz vuruşlarım güçlenecek. Hayır. O da mı ulti basmadı gerçi. Ultiyi demin basmıştı da. Gerçekten Desuday videosunu da izlemediyseniz izleyin. O da mükemmel bir şampiyon. Çok güzel. Pazara doğru yol aldık bir an adeta. Ah, Gengar ulti bastı. Can çekmeyi deneyeceğim. Can çekmeyi deneyeceğim. Mükemmel can çekiyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. <laughs> Şampiyon neler yapıyor gençler. Ben önceki build'i daha çok sevmiştim az önceye kadar. Ama ben size ne dedim? Mükemmel bir şekilde can toplama build'i demedim mi ya gerçekten. <laughs> Sıfır canımla 1 ve 3 gibi bir şey yaptım ya. Sen nesin ya? Tsareena, kendine gel kardeşim. O kadar güçlü olma. <laughs> Muhtemelen Desuday kardeşimiz kafayı yemiş. Sen niye çalıyorsun benim kırmızımı bu kadar güçlüyken ya? Reis. Yapma böyle hareketler. 20 saniye var. Dediğim gibi öndeyken ortadaki yaratığı Arteus muydu? Neydi bu yeni olan? Bir gitmişiz, ortadaki yaratık bile değişmiş. <laughs> Tabii o kış haritasını özel biliyorum ama bu arada alttan oyun bitiyor. O ortadaki yaratığı kısaca almanıza gerek yok. Ondan bahsediyorum öndeyseniz. Çünkü çaldırırsanız bir anda kaybedebilirsiniz. Geldim alta. Ulti harcamayacağım. Mide harcayacağım. Uf. Böyle bir şey yok ya. Kanka kaç skor bastım? 10 kilim var ama yine skorum az gibi geldi bana. Ben gidiyorum, skor basacağım ya. Rakip doğdu. Ona dalmayın ama ya. Bunu çaldıracaklar biliyorum. Ben bekleyeceğim burada. Geleni oyalayacağım. Hatta şurada bekleyeyim. Gelmeyin lan buraya. Yokuz kardeşim. Kardeşim yokuz evde. Ya of. O flash'ı atmadım yine ölebilirdim ya. Eleman iyi kasmış. Çaldırmayın. Çaldırmayın gençler. Bakın bilerek sınırlarımı zorluyorum. İki tane ulti aldım üzerime. Şampiyon ölmüyor ya. Öyle bir can çekiyor ki. Ben basayım. Çok güzel, ben bastım. Şampiyon ölmüyor gençler. Bu build de çok güzelmiş. İki build de çok güzel. Çıldırtıyorsun beni. Serhat'la ultiyle çaldım.
Easy.
Çıldıracağım ya. Sürekli bir şeyleri çaldırıyoruz. Alacağım bunu. <laughs> Bunu salar mısın ya Mamusvine? Tam iyisin dedik de ikidir benden bir şeyler çalıyorsun reis. Şunu da basayım. Çok güzel oldu. Ya inanılmaz can çekiyor ya. İlk yeteneğim Triple Axel. Öyle bir güzel can çekiyor ki. Biraz daha skor toplayıp basmaya çalışayım bari. Zaten oyun bitti artık.
Double dash. Bu penguenlerin adı neydi ya? Animede de biliyorum bunları. Bana skor bastırır mı acaba bunlar? Aa, gel Mamoswine'e yardım edelim. Gençler, Pokemon videolarını özlemiş misiniz? Bir yorumlarda belirtin. Vallahi güzel bir like bekliyorum sizden. O kadar Pokemon Pokemon dediniz. Bundan sonra sık çekeceğim bu arada Pokemon'u. Ama hadi son saniyede basayım. Bu sefer skorum da iyi ya. Bu el skorum da iyi. Bu el %100 MVP diye düşünüyorum bir aksilik olmazsa. 15 kill almışız. Gençler, dediğim gibi güzel bir like bekliyorum. Yorumlarda da belirtin. Pokemon videolarını daha sık atmamı istiyor musunuz? İki oyunu bir arada devam ettirmeyi planlıyorum. Arenada istediğim şeyleri gerçekleştirdim şu an. O yüzden biraz daha rahatım. Videolar sıklaşacak iki oyun içinde. Ve 245 skor basmışız. Zaten takım 1K skor basmış. İnanılmaz güzel oynadık. Maçın başında bir AFK'mız vardı ona rağmen. Ve 81K hasar vurmuşuz. Takımın %32'si demek bu. Aldığımız hasar tabii ki de bir Mamoswine kadar yok. Çünkü o tank ama gayet güzel bir oynanış videosuydu. Ben bu build'i de çok sevdim. Nasıl 1v3'te canımız çok azken canımızı hızlıca toparladığımızı gördünüz mü? Şöyle herkese bir like attıktan sonra bu videoda bu kadar da diyorum. Eğer daha fazla Pokemon videosu istiyorsanız alttan like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.